Dikkatli bir şekilde kutu açılımını gerçekleştiriyoruz. Montaj öncesi kurulum parçaları. Daha sonra ayak freni parçasını monte ediyoruz. Fren pedalının soketini dikkatlice takıyoruz. Daha sonra kabloları düzgün bir şekilde saklayıp ayak fren pedal tablasını yerine oturtuyoruz. Sıradaki parçamız sol ayak tablasını aldıktan sonra geçme noktalarını hizalayıp yerine oturtuyoruz. Daha sonra iki ayak tablasının bağlantı demirini hizalıyoruz. Tabla bağlantı demirini hizaladıktan sonra ürünümüz ile birlikte gelen uygun vidaları alıp karşılıklı olarak vidalıyoruz ve sağlıklı bir bağlantı yapmış oluyoruz. Daha sonra motorumuzda denge sağlamak için kullanacağımız yan denge tekerlerinin montajına geçiyoruz. Denge tekerlerini yerine oturttuktan sonra her bir tekerleğin vidalarını sıkıyoruz ve motorumuzu sağa ve sola düşme tehlikesinden kurtarmış oluyoruz.
Sıradaki parçamız direksiyon. İlk olarak direksiyonumuzu yerine takmadan önce gaz pedal bağlantısı soketinin uygun konumunu bulduktan sonra yerine takıyoruz ve dışarıda kalan kabloyu iç kısma doğru saklıyoruz. Direksiyon parçasının montajı için son adım olan direksiyonun emniyet klipsini yerine takacağız. Bunun için direksiyona aşağı doğru bastırarak direksiyon milindeki klipsin geçeceği deliği açığa çıkartıp klipsi yerine oturtuyoruz. Sonra klipsin kapağını yerine takıp direksiyon montajını tamamlıyoruz. Sıradaki parçamız arka stop lambalarının montajı. Stop lambasında bulunan soketi motorumuzun arka kısmında bulunan ışık soketine takıyoruz ve kablolarımızın zarar görmemesi için iç kısma doğru ittirip saklıyoruz ve stop lambamızı yerine takıp parçanın montajını tamamlıyoruz. Son olarak akülü motorumuzun akü bağlantısını yapıp kullanıma hazır hale getireceğiz. Bunun için ilk olarak benzin deposunun önünde bulunan vidayı söküp depo kapağını dikkatlice çıkartıyoruz ki sabit montajlı olarak gelen Bluetooth kabloları zarar görmesin. Daha sonra kırmızı güç kablosunu akünün kırmızı soketine, siyah kabloyu da akünün siyah soketine takıp depo kapağını yerine oturtup vidasını taktıktan sonra montajımızı tamamlıyoruz.
Şimdi, şimdi çalıştırıyoruz akülü motorumuzu.